Mağaranın üzerine yapılıyor. İçeri girdiğinizde fark edeceksiniz. İnsanlar sıraya girmiş bir yerde bekliyorlar. Mağaranın içine girmeye çalışıyorlar. Burada dikkat çekici birkaç nokta var. Onlardan biri de kapı. Dikkat ederseniz kapıya. Evet. Osmanlı'da özellikle Selahaddin camilerin girişinde hep zincir çekilidir. Neden? Selahaddin yani Büyük Cami, Ulu Cami demek. Sultanlar Camii demek. Çünkü der ki hani içeriye giren hürmetle, saygıyla girsin. Başını eğerek içeri girsin. Çünkü birazdan Rabbi ile neyi var? Randevusu var yani secdede. Ama bunu sadece cami için değil. Yavuz Sultan Selim Han buraya geldiği zaman burada ziyaret ediyor. Hazreti Ömer Efendimizin izinden geliyor. Çünkü Ömer Efendimiz burada gelip bu kilisenin içerisinde bir yerde namaz kılmıştı. O da buralara geliyor ve burayı ziyaret ediyor. Fakat bakıyor ki Hazreti İsa Efendimizin dünyaya geldiği bu alanda insanlar, yani Hristiyanlar içeriye atla giriyorlar saygısızca. O da buna sinirleniyor. Tabii ne yapıyor? Kapıya zincir çektirmiyor. Bakın kapının kemer kısmını görüyor musunuz? Belli ne kadar. Oradan altını dolduruyor. Küçücük bir alan bırakıyor. Şu anda bakın <coughs> Hristiyanlar bile ayna bile evet eğilerek böyle
Herkes eğilerek giriyor.
Herkes
Bütün bile zorla
yemek
haddini bilecek.
yıkıyorlar yani.
giriyorlar yani.
Atla girmesin.
Yani
Giremez.
Herkes haddini bilecek.
Zorla hürmetimiz bizden bile bizden öğrenmişler yani.
evet. Yani bu bizim her mabete saygı vardır. Sadece cami değil, kiliseye, sinagoga. O yüzden Yavuz da bu şeyini, hürmetini gösteriyor. Evet abi, şimdi hep beraber bir girelim içeriye.
İsa Aleyhisselam'ın doğduğu yer.